Amerika, Amerika, şeytanı mezin tuyî, ümmeta İslamê ra düşmanê mezin tuyî. Amerika, Amerika, şeytanê mezin tuyî, ümmeta İslamê ra düşmanê mezin tuyî.
Derdi Kurdistanê da, Filistin û Lübnanê da, xwîna Müslüman rijan di her derê dünyayê da, karkerê
أشهد أن لا إله إلا الله.
الله أكبر. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. لنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار. Müslüman toplumu, Müslüman diyarı olarak elbette Cenab-ı Allah bizleri birleştirecek, bizleri tek vücut haline getirecek ve küffarın karşısına çıkarabilecek bir baba yiğiti elbette gönderecektir Cenab-ı Allah. Yeter ki biz bir olalım, gönüllerimiz bir olsun, Rabbimiz bir olduğu gibi, Peygamberimiz bir olduğu gibi.
Bugün bizim en büyük sıkıntımız bizlerin dertleriyle dertlenmeyen, Müslümanların kederlerini kederlemeyen, kederleriyle Müslümanların sıkıntılarını, tasasını, hüznünü, kederini kalbinde hissetmeyen insanlar tarafında yönetiliyor olmamızdır. Sözüm Türkiye'den dışarı. Eğer bugün Mısır'ın başında bir Tayyip Erdoğan olsaydı, eğer Suudi Arabistan'ın başında Tayyip Erdoğan gibi bir insan olsaydı, eminim ki zalimler bugün Kudüs'ü, bugünkü Müslüman kardeşlerimizi parçalamaya, onları şehit etmeye cesaret etmeyeceklerdi.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Evet, biz burada toplandık. Ellerimizi Allah'a açtık, yalvardık ve Müslümanların acısını, Kudüslü kardeşlerimizin acısını, Mescid-i Aksa'da bulunan Müslümanların acısını, Gazze'de bulunanların acısını yüreğimizde hissediyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir, Müslümanlardan değildir buyurmaktadır.
Filistin halkına karşı yapmış olduğu katliam bir an önce durdurmalıdır. Kudüs tarihsel anlamda bizim için büyük bir anlam ifade etmektedir.
Yek jê Xweda Azze ve Celle me insan çêkir. Haşa me heywan çênekir ya tiştê dinê çênekir. Ji terefê insaniyetê de gava insanê mezlûm li welat nahebin insan olarak gere em li ser va insana bi dil û canê xwe bişewtin. Çünkü em insan in. Haşa em ne tiştê dinê ne. Ji bo vê yekê îro di dünyayê de zulma ku li Filistîn dibe heqîqeten li ti cîkî dinê nabe. Bi vê cîhetê hanêkayî Xwedê Teala me însan çêkiriye kesinlikle ku em li ser Filistîn û li ser Qudsî Şerîf em neşewtin li ser wa zarokê pêçokê, li ser wa pîrekê hanêkayî, li ser wa însanê yaşlı, li ser wa malxerakirina gerçekten em ji insanetiya xwe em gerek şerm bikin. Yek jê ev ve Celle hem me insan çêkiriye hem jî me Müslüman çêkiriye. Em Müslüman in. Ji ber ku em Müslüman in, em û vî xelqê hanêkayî yanî Filistîn û alama İslamê çi hebe? Em birayê hevin. Di vê biratiya hanêkayî de, di vî cîhetê hanêkayî de jî mesela navbera me û Qudsî Şerîf, Filistîn ya meselekî Mezhebi nîne, mezhebek meselekî ırkî nîne, meselekî coğrafî nîne, meselekî eqîdeye yanî perçek ji îmana me ye. Ne meselekî dinê ye ku em ê bêjin wela belkî ne ırqê me be, ew Ereb in, em Kurd in, ya em Türk in, ya em Zaza ne, alaqa me bi virê tine ye. Alaqa me kesinlikle pê heye. Çünkü perçek ji perça îmana me ye, bilakis qiblegaha me berê ye, bilakis gelekî pêxembera dûr derbas bûne, heta en son Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ji Mekke'yê Hazreti Cebrail wî aniye Kuds-i Şerîf ve ji wê derê çiye Mîracê. Ji bon vê yekê eva insanê ku di nava me de dibêjin efendim ev ya mesela Ereba ye ya mesela hinekî dinê ye, em meselekî zaf şaş e, em kesinlikle em xwe wiha şaş nekin, Xwedê Teala vî tiştê hanêkayî ji me qebûl nake. Yani ji bo va her du cihetê hanêkayî gere em li ser ehlê Filistînê Qudsa Şerîf em zêde bişewtin, çi zamanê me hebe, heta çiqa malê me hebe, heta quwetê me bigihîjinê ku em herne wê derê, heta li wê derê ku em karibin stûyê wa li hev ba bidin, eva îmkanê me hebin, gere em va tiştê hanêkayî di cî wî de bikin. Tabii ki em vêya dewleteke ayrî ne, çûna wê derê û felanî wî, em zêde tiştê zêde bixwazin û bêjin jî îro ji me zêde ye. Ama welakîn tişkî dikeve alî me, heqîqeten îro gelek kuruluşê mezin hene Türkiye'de ji bo Filistînê pere top dikin, ez te re bêjim îlaç top dikin, gelek tiştê dinê belkî di binî de em nizanin, em hetanî karibin mutlaka em yardıma xwe û îmkanê xwe li wirê xerc bikin.
Eden tüm Müslüman kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize yalnız olmadıklarını haykırmak için toplanmış bulunmaktayız.
Ve Peygamberimizin miraç durağı olan Mescid-i Aksa'nın içinde bulunduğu mübarek bir şehirdir. Ecdadımız Hazreti Ömer'in, Selahaddin Eyyubi'nin emaneti, üç kutsal mabetten birini bağrında taşıyan kutsal bir beldedir Kudüs. Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla birçok İslam toprağı gibi bu mübarek belde de sahipsiz kaldı. Ve batılı devletler planlı bir şekilde dünyanın farklı yerlerine dağılan Yahudileri toplayıp Filistin'e, Filistin topraklarına yerleştirerek işgal sürecini başlattılar. Müslümanların gafleti ve Filistin'e yeterince sahip çıkmaması sonucunda bu işgal giderek maalesef artmıştır. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa bir asra yakındır. Terör şebekesi Siyonistlerin işgali altındadır.
Tekbir!
Tekbir! Tekbir! Aksa'ya uzanan eller kırılsın. Devam! Kudüs'e selam, direnişe devam! Gazze'ye selam, direnişe devam! Gazze'ye selam, direnişe devam! Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Vatanlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlum, bütün Müslümanlara kurtuluşlar nasip eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha masırı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.